Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda meraklı minik çiçekli bitkilere eşleştirme kartları oyununu oynayacağız.
Bugünkü videomuzda miktar
Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, biz kartlarımızı dizdik. Oyuna başlayabiliriz. Ah sen ilk önce oynasan başla küçüğümüz olarak.
Tamam.
Kartları sığdıramadığımız için. O neymiş? Küpe çiçeği.
Küpeşi.
Bakalım Ahsen bunun eşini bulacak mı? Bulamadı. Begonya. Evet Ahsen, küpe çiçeğini de kapat. Evet arkadaşlar, sıra bende. Gerdanya.
Ben sadece
Gardenya. Şimdi cam güzeli maalesef. Bunu da bulamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, şunu kapatıyorum. Ahsen çek. Sardunya. Begonya. Begonya'yı sanki biz daha önceden bir yerde de görmüştük Ahsen.
evet.
Kalanşo.
<laughs> Aa.
Gül. Bulamadık arkadaşlar. Gene. Cam güzeli. Begonfil bulamadı.
Evet, bulamadım.
Sardunya. Sardunya'yı görmüştük. Sardunya'yı görmüştük. Hadi. Sardunya, yes.
Ya ben çok seviyordum.
Bir tane aldım. Maalesef. Begonvil. Kalonşa. Kalonşa'yı ben de gördüm. Kalonşa'yı bir arkadaşlar bir dakika, biz şurayı bir Evet arkadaşlar, biz kartlarla daha düzenli olmak için şöyle bir şey yaptık. Şimdi Ahsen çekiyor. İşimiz zorlaştı.
Aa.
Küpe çiçeği.
Ben saç bir tane vardı.
Değiştirdik ya, bulamazsın artık.
Aa, doğru.
Evet. Gardenya.
Zaten
Yes.
Abla.
Oldu iki. Kalonşa. Küpe çiçeği. O küpe çiçeğini de biliyorum.
Ya yeter.
Küpe çiçeği. Küpe çiçeği neredeydi? Küpe çiçeği. Yes. Cam güzeli. Begonfil. Cam güzeli. Gül çıktı arkadaşlar. Ben bu oyunu çok <laughs> seviyorum. O yüzden birazcık heyecan yaptım. O ne? Sen Begonvil. Cam güzeli. Burada mıydı? Burada mıydı? Arkadaşlar yorumlara yazın hangisiydi. Bismillah. Ya. O zaman orasıydı. Of. Neyse. Hala annem. Bendeydi değil mi?
Evet.
Kalonşa. Bir türlü bunu okuyamıyorum. Ya. <laughs>
Sadece ben hatırladım canım.
Hatırlarsın.
Kalonşa. Yes, sonunda buldum kalonşayı. Oldu 3. Begonya. O ne?
Ya abla yeter ya baba.
Begonvil. Anter. Neyse. Ah sen de oldu 3. Benim hemen öne geçmem lazım arkadaşlar. Evet. Hemen dediğim öne geçtim. Evet, şimdi puanlar.
Kazanan kim zaten belli.
Ben.
Evet.
Belki sen nereden biliyoruz yani.
Biliyorum ben artık ki.
Hemen dizelim biz şunları.
Kazanan
Evet arkadaşlar, ayarladık. Şimdi sonuçlara geliyoruz. Ahsen toplamda 1, 2, 4 eş bulmuş. Ben de 2, 4, 5. Ben 5 eş buldum. Tebrik ederim Ahsen kazanan ablalar. Şunları toplayalım. Arkadaşlar size toplamadan önce bir şey söylemek istiyoruz değil mi Ahsen?
Evet.
60 abone olduğumuzda çok sevindik. 50 abone partisi demiştik ya. 60 abone partisi de yapmayı düşündük arkadaşlar. Ama ondan sonraki gün 59 abonemiz olmuştu. Bugün de 58 abone. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Lütfen ama lütfen ama abonelikten çıkmayın. Abone, bizim hedefimiz şu anda 1 milyon abone. Ahsen zaten kardeşim Ahsen bana sürekli soruyor değil mi Ahsen? YouTube plaketimiz ne zaman gelecek, ne zaman gelecek?
Evet.
Ben diyorum ki arkadaşlarımız beğenir, abone olursa YouTube plaketimiz elbette eninde sonunda gelecek dedim. Arkadaşlar sizden ricamız. Lütfen ama lütfen abonelikten çıkmayın.
Evet.
Abone olmayanlara da söylüyorum. Lütfen abone olun. Evet, keyfimizi bozmadan diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve abonelikten çıkmamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşçakalın.